Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Squid Game oynuyoruz. Şöyle arkadaşlar, topacımız olmadığı için şunu kapağıyla yapacağız. Yanımda Öykü var. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk oyunumuz The Jockey. İlk önce ben yapıyorum. Şimdi Öykü 60'a kadar sayacak.
Biraz saniye sonra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12,
3. Arkadaşlar bu olmuyor. Arkadaşlar bunun kağıdı bende olmadığı için bunu saymayacağız. Ama yine de deneyecek Öykü.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, bir dakika.
Bir belki ben yanlış atıyorumdur.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, kameraya bakma. 31, 32, 33, Deniz ne yapıyor? <laughs> 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Bırak. Evet, sıra bana geçti. Bunda olmaz bence. Ümidim yok. Şunu aç. Güzel gözüksün. Evet arkadaşlar, hemen başlıyorum. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
Bu olmuyor. Kağıtları kötü. Bırak, ben senin yerine yaparım.
Bitti arkadaşlar, bu arada kardeşim yanımda. O yüzden böyle dedim. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şu hani top oyunu var ya, o bizde olmadığı için şunu yapıyorum. Ve arkasına şey
Taş atma oyunu. Belirli bir tane çizgi belirleyeceğiz şimdi. Şöyle bir tane çizgimizi belirleyip geliyoruz biz.
Arkadaşlar kardeşim size kalp yapıyor. Arkadaşlar çizgimiz burası. Şöyle atmaya çalışacağım.
Ben topu getireyim sana. Sen de ben de getireyim.
Hayır olmaz anne. Yapma. Daha demin bir sorun yaşandı.
Arkadaşlar hani ikinci sezonda bir tane var ya.
Saniyeyi bu arada içimden sayıyorum ben.
Bir tane var ya hani atamıyordu.
Son 20 saniye.
O kişi işte gerçekten haklıymış, hiç atılmıyor.
Saniye bitti.
Of ya. Evet arkadaşlar şimdi Öykü'ye geçti. Sayalım. Ben içimden sayacağım.
Ay arkadaşlar çok az kalmıştı. Arkadaşlar benimki ucundan geçiyor. Aa, üstünden zıplıyor benimki ya. Şimdi atacağım bir dakika. Sonuç buradan. Bir dakika arkadaşlar, zamanından gidiyor. Aa, üstünden zıpladı. Tane ver.
Süre bitti.
Arkadaşlar bitti. Süre bitti.
Sadece bir tane daha.
Evet, şimdi diğer oyuna geçiyoruz. İkisini de şu anlık yapamadık.
Evet. Evet.
Sıradaki oyun Gungi.
Evet. Evet arkadaşlar.
Benim en sevdiğim. Evet, ilk önce Derin başlasın. Ben de videosunu çekeyim onun.
Arkadaşlar ben size göstermek istiyorum.
Işığı kapat.
Arkadaşlar yeniden açacağım.
Bir daha öyle değiştirmek yok.
Sonra arkadaşlar kardeşim.
Söylemezsin. Sus.
Ben seni
Yapma seni.
Anne. Evet arkadaşlar. Anne.
Evet arkadaşlar, Deniz kaybetti artık.
Ay.
Durup durup değiştiriyor arkadaşlar.
Tamam mı?
Şike var.
Arkadaşlar kardeşimin yüzünden çünkü.
Yapamadı ama neyse. Ben de yapacağım o zaman öyle.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar.
Koymayacaktın ona ama.
Ha.
Azıcık zamanın kaldı artık.
Neyse bir şey olmaz.
Her yandığında en başa dönüyorsun. En başa. Ben şu an ama yandın.
Hayır. Ay ben bunu nasıl yapacağım?
Son 10.
Olmadı. Ben zaten biliyorum. Zaten Öykü'de ben çok kötüyüm. Aslında güzelim.
Evet arkadaşlar, süre bitti. Sıra bende.
Of. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Of, sinir oldum. Normalde yapıyordum arkadaşlar, burada biraz fazla şaşırdım.
Bu film değil. Aa, arkadaşlar olmadı.
<laughs> Öyle. Bir şey olmaz, kaç tane olursa olsun. Evet arkadaşlar, yaptım.
Evet.
Şimdi sıradaki oyun top Ah, topaç, pardon.
Topaç. Arkadaşlar bizim topacımız olmadığı için şunu yukarıdan bırakıp şey yapmaya çalışacağız.
Evet, şimdi Derosu yapsın.
Şunu şeye koyayım. Tamam. Evet arkadaşlar olduğumuz
Evet arkadaşlar, şimdi topaç oynayacağız.
yerden ilerledik.
Kayboldu. Kayboldu valla.
Evet arkadaşlar şöyle. Olmadı. Oldu.
Evet oldu arkadaşlar, sıra Deros bende.
Sıra Öykü'de.
Oldu ki daha demin benimki.
Evet. Arkadaşlar bu oldu. Şimdi Jegi'ye geçtik. Şimdi geçelim hadi. 1, 2, 2, 4.
Ha ta ha ta.
Evet arkadaşlar. Jegi'ye geçtik. Arkadaşlar ben Jegi'de yapamayacağım.
Ben Deros'u çekerim.
Ben çünkü top sektiremiyorum. Başla.
Hayır başla.
Evet arkadaşlar şöyle bir Öykü Jegi oynayacak. Öykü benden daha güzel oynadı. 4 tane.
Arkadaşlar 3 4 tane yaptım. 5 tane alıyorum.
Neyse bir şey olmaz.
Evet şimdi.
Ya şarjı bitecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik.
Dur bir onu göstermedim. Tuana şimdi gel. Şimdi şunları yan yana koyacağız Öykü.
Niye?
Güzel gözüksün diye.
Bu da çizgimiz. Çizgimiz.
Çizgimizi göstermeyeceğiz. Bunları yan yana koyacağız.
Ben göstereceğiz.
Kapak fotoğrafı da bu olacak. O dericekileri de getir. Tuana o şeyi de getirsene.
Aa dur dur.
Ha.
Sen koy. Koy hepsini bir yere.
Ne?
Çek ayağını.
Topu da koyacağız.
Tamam, topu da buraya koy.
Tuana gel, topu da koyalım. Hadi seni de oynatacağız o yüzden. O yüzden yapıyoruz bunu. Tuana senin için yapıyoruz. Tuana. Hadi ver onu.
Hı.
Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye.